Hatırlarsanız bundan yaklaşık bir ay önce bir video attım. Minecraft şehir yapımı bölüm 1 diye. Ondan sonra devamı gelmedi. Çünkü izlenmemişti. Ama bir anda izlendi. Ben de anlamadım. Şimdi o şehri biraz büyütün. Biraz büyütün. Biraz daha büyütün. Biraz daha büyütün. Şimdi birazcık küçültün. <laughs> Hepinize merhaba. Efsane bir video. Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta yaptığım şehri tanıtacağım. Sen ne geziyorsun etrafta? Neyse arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu şehir gerçekten çok güzel oldu. Yani efsane bir şey oldu. Şöyle alt tarafta şöyle birazcık görünüyor da şu yana doğru çok uzamasından birazcık büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş, bir dakika dur. Şöyle bir şey yapacağım. Dön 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 dön. Abi şehir diyeceksiniz. Şehir bu. Yani birazcık görünmüyor abi ucu diyeceksiniz. Neyse ucu var ama. Bir yerde bitiyor o 5 tane yumurta. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi böyle bir alan. Şöyle bir çiftlik tarzı bir şey yaptık. Burada Eylül de yardımcı oldu bana buraya yapmamda. Ona da buradan teşekkür ediyorum kuzenim. Zaten biliyorsunuz. Buraya şöyle bir doğal alan yaptım. Burada bitkiler falan var. Onun haricinde bu evi hemen şöyle göstereyim arkadaşlar dışarıdan. İçini pek göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu iki katlı olduğu için birazcık şöyle detaylı göstereceğim. Şöyle ağaçlara bakıyor. Yemyeşil doğanın içinde bir ev. Kirası da 100 TL. <laughs> Kendimi satıcı gibi hissettim. Kimi satıyoruz acı, ne oluyor? Buraya da şöyle bir... Aa, pardon, yanlış yer. Yanlış yer ama yanlış zaman. Arkadaşlar şöyle bir ev var. Şu. Yani bütün katlar aynı zaten. Bunu gösterdim. Başka kat diğerlerinin hepsi aynı. Yani sadece şunun balkonu var en tepedekinin. Onun haricinde pek bir özelliği yok diğerlerinden. Onun haricinde şu ev. Hemen evi gösterelim. Bakın abi, bu evde özellikle sevdiğim bir şey var. Çatı katı çok güzel oldu bence. Şu güzelliğe bakar mısın? Bence güzel, tatlış bir şey. O ne la? Yanlışlık var. Bir dakika, orada bir yanlışlık gördüm. Tam oraya gidecektim, bak yanlışlık varmış. Kırdım. Uf, çok büyük başarı yalnız ha. Ulan şu bakkalı yaptığım günü hiç unutmuyorum be. Ulan bu şehrin bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin edemezdim bu bakkalı yaptığımda ya. Şuna baksana abi, çok güzel olmadı mı? Bakkal da bu şekilde. Buraya raflar falan var, sandıklar. İçine özellikle göstereceğim bazı binaların. Beğendiğim. Yani benim için önemli olan. Bu şehrin tam merkezinde arkadaşlar. Bütün binalara yakın. Tam şehrin merkezi burası şu an. Buraya saat kulesi var. Saat kulesinin bir de tepesi var. Tepesini hemen gösterelim. Şöyle tepede işte buradan ayarlıyorsun zamanı. Zamanı bozacağız. Zamanı bozacağız ya. Mesela oradan bir tanesini açtığınızda şu şuraya kayıyor, öyle bir şey. Kesinlikle komut blokla yapmadık. Kesinlikle komut blokla değil o.
Şaka şaka, komik bir okula yaptık ama gene de uğraştırdı. Burada belediye binası var. Okula kayacağım birazdan. Nasıl yani? Okula kayacağız yani, normal bildiğiniz. Şimdi abi burada başkan odasına en son girecektim de neyse. Burası Cumhurbaşkanı'nın yani benim odam. Burası Türkiye değil. Şimdi beni tutuklamasınlar. <laughs> Ben Cumhurbaşkanı olacağım diye. Neyse abi şöyle. Burası da şöyle bir ev. Burası şöyle bir bina yani. Lan ne oluyor? Ne bura nere? Çok saçmaydı. Yürüyemedim. Arkadaşlar burada da danışma odası, evet. Burayı çok eskiden yaptığım için yazılımını. Abi şurası toplantı odasıydı. Onu çok iyi hatırlıyorum. Bakın burası böyle. Başka da bir şey yok zaten burada. Şu yanda okula kayacağız. <laughs> Böyle konuşmayayım. Bence birazcık sıkıntı olabilir. A ve B sınıfı aynı. Sadece A sınıfını göstereceğim. Bu şekilde. Bir de B sınıfı var. O da aynısı zaten. Okulumuz biraz büyük. Buraya nöbetçi öğrenciler için. Ortaokula gidenler bilir. İlkokulda yok ama nöbetçi öğrenci. Ne bu? Müdür yardımcısı odası. Müdür yardımcısı odası arkadaşlar. Okul müdürünün odası. Görüyorsunuz. Bu daha klas tabii ki de. Çünkü okul müdürü. Burası kantin. Buralarda mutfak malzemeleri yok. En sevdiğim bölmesi. Bahçe. Voleybol sahası, futbol sahası. Çok da bir özelliği yok. Arkadaşlar burada fark ettiniz mi sokakların çok güzelliğini ya. Şu yerleri ben çok beğeniyorum abi. Çok iyi yapmışım. Burada duvarlar var. Neden var diye soracaksınız. O böyle yaptım. Abi şuradan yürümek sanki devasa bir şehrin sokaklarından yürüyormuşsun gibi ya. Şuna baksana. Sanki aslında devasa bir şehir sayılır. Çok dramatik bir yürüyüş. Bam bam bombastik ke baba fantastik. Abi şimdi devam lan, yanlış yer. Bir dakika, ekran döndü. Abi şöyle devam edelim. Abi şuraya bakar mısın ya? Ama burası şehrin çok güzel bir alanı. Her yere gidebiliyor buradan şuraya. Ondan sonra şuradan caddeye çıkılıyor. Bu bir hastaneyi göstermek istiyorum önce. Hatta polis merkezine. Şu an şu sokağın şu tarafına ilerleyeceğim. Abi polis merkezinde şurası polis odası. Sorgulama odası. Ay hırsız kaçmış. Buralarda şey karakollarda şeyler işte. Ha, hücre. Ne deniyorsa artık. Şurası da şehrin tüm elektriğinin karşılandığı alan arkadaşlar. Yani köle çalıştırmıyoruz kesinlikle yani. Bakın abi. Burada tüm şehrin elektriği karşılanıyor. Muş, muş, tamam mı? Muş arkadaşlar. <laughs> Şimdi diyecek abi yalancısın sen. Ne şeyin elektriği öyle şey mi olur? Minecraft bu. Neyse abi benim şeyin en sevdiğim bölmesi bu arada, şakasız. Çok güzel bir görüntü sunmuyor mu şurası size? Sanki milyonlarca yaşamın iç içe girmesi gibi. Böyle giriyorlar iç içe.
Şöyle bir kapı var. Şuradan şuraya atlayıp parkur yapabilirsin. Ama bak mesela şununla ilgili bir şey göstereyim. Bu şuradan da çok iyi görünüyor. Çok uzatıyorum ama ben çok beğendiğim için siz izlemek istemiyorsanız benim için bir sıkıntı yok, bir problem yok. Şöyle bakın güzelce görebiliyorsunuz. Bence güzel. Abi onun haricinde burada polis merkezini zaten göstermiştim. Hastane. Arkadaşlar şöyle açayım hastane kapısında. Hayır. Yüz yaran hatasını yaptım. Olamaz, olamaz. Şimdi tuvali nereden bulacağım ben? Şimdi nereden buldum tuvali? Ama bu olmaz ki, oyun mali. Arkadaşlar hastanenin girişi böyle. Oyun resmi gördüm, çok korktum. Ayna var sandım Minecraft'ta. Arkadaşlar şu Herobrine mi girdi lan? Evet. Burası böyle yatak odası, yoğun bakım gibi. Burası da böyle polis odası. Polis odası ne alaka ya? Doktor odası. Yukarısı da şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir balkon yaptım. Hiç çıkmayacağım şimdi. Bir de çıkarım. Şurası ameliyathane gibi düşünün burayı da. Ameliyathane burası. Burası ameliyathane arkadaşlar. Şöyle. Şehri çok güzel bir alandan görüyor. Bak şurada evler var. Ya ambulans falan gelirse direkt görüyorsunuz. Kurtarabiliyor musunuz? Orası sıkıntı. Abi baksana şunu ya. Burası da çok güzel bir alan. Ben buraları zeminlerini çok beğeniyorum abi. Şu evi göstereceğim. Şurayı en son göstereceğim. Yani en son dediğim birazdan, yani bu evden sonra. Salonumu bu şekilde zaten göstermeye çok gerek yok bence. Burası anne baba yatak odası. Burası çocuk yatak odası arkadaşlar. Burada 3 kişilik bir aile oturuyormuş gibi düşünün. Şimdi geldik babaya. Önce şu babaları gösterelim ama. Zaten hepsinin Beşiktaş'ın arkadaşlar bu odası bu şekilde. Ya ama şimdi Beşiktaş'ın hepsini göstermezsem linç yiyeceğim ya. Galatasaray'ın bu şekilde. İçlerini boş yaptım bilerek. Geldiğinizde istediğiniz gibi doldurursunuz. Trabzon odası. Fenerbahçe odası. Baba ev, baba ev. Abi şu kimi kırbaçlayayım, ne istiyorsunuz? Kırbaç yağıyor arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Evin içine de böyle gidebiliyorsunuz. Yani şu şekil görüyorsunuzdur inşallah. Daha önce yukarıda böyle çıkılıyor. Böyle bir ortam. Şöyle bir yatak odası var. Bu ne lan? Ha pardon, dolap bu. Burası jacuzzi bu arada, haberiniz olsun. Şöyle burası da böyle bir balkon. Ve benim arkadaşımın yaptığı o ev. Şuradan klaslığa bak be. Bir de şu arkada bir yer var. Onunla aynı neredeyse. Şöyle bir yer.
Zaten bunu korku filmimi izleyenler bu evi çok iyi biliyorlar. Korku filmi yaptım orada, izleyenler varsa izleyebilirler. Kanalımda var burada. Şöyle bir ev. Bence gayet güzel duruyor. Bir dakika lan, bir hata mı yapmışım ben orada? Bir hata mı yapmışım? Yok, hata yapmamışım, pardon. Şöyle bir şey. Yatak odasını göstermeyi unuttum. Neyse, şimdi neden güldüğümü anlayacaksınız. Abi yatak odası arkadaşlar. Yani şu şekilde bir yer. Çıkalım. Fazla göstermeye gerek yok. Burası da arkadaşlar, yukarısı da balkon. Şöyle bir yer. Bence efsane oldu. Siz niye oradasınız? Neyse, burası da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ve kendime yaptığım ev. Sakin olun, sakin olun, sakin olun şampiyonlar, sakin olun. Şöyle bakın, bu kapı özellikle internetten araştırdım nasıl yapıldığını. Bayağı bir blok falan koydum çıkardım, koydum çıkardım blokları. Şöyle buradan gidiyorsunuz, kapatıyorsunuz. Açıyormuşsunuz, kapatmışsınız ondan sonra da. Şöyle. Aslında korku filmi izleyenler bu evi de biliyorlar. O yüzden diyorum korku filmini izleyin diye. Bence izlemelisiniz. Burası buzdolabı. Burası zaten şey dedim. Salon. Oturma odası. Burada eşyalarım var. Sandıklar koydum buraya. Oraya fırınlar falan, zaten mutfak olduğunu söylemiştim. Şurada yatak odam var. Küçük olması sebebi Cumhurbaşkanı olduğum için evde çok duramıyorum. Şöyle de bir misafir odası var. Şöyle bir tuvalet banyo yaptım. Bakın çok iyi oldu şehirdeki tek tuvalet banyo. İsteyenleri veriyorum ama 500 TL ile arkadaşlar. Yani şehre, ben bunu aslında şehrin merkezine yapacaktım ama yer kalmadığı için şöyle boş, bomboş bir araziye bakıyor. Ya bu ev benim evim zaten. Yani bu evi istiyorsanız siz modu map'i aldığınızda kendiniz de yapabilirsiniz. Ya map'i vermeyi deneyeceğim. Umarım bir teknik aksaklık falan çıkmaz. İnşallah tabletim kaldırabilir. Neyse, onun haricinde de başka söyleyeceğim bir şey yok. Şöyle son bir şeyle şöyle tepeden göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Hiç uğraşmadan şu kadar güzel bir şehre sahip olmak istemez misiniz? İsteriz diyorsunuz biliyorum. Umarım diyorsunuzdur. Ve o yüzden de ben de böyle bir şey yaptım. Ve son bir şeyim daha var arkadaşlar. Bakın göstereceğim şimdi. Arkadaşlar, Tarzan videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.